Aferin takım. Sağ ol. Aferin takım. Sağ ol. Aferin takım. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol.
Bu programda izlediğiniz eğitimler gerçektir. Kursiyerler Deniz Kuvvetleri Komutanlığı gönüllü subay ve astsubay personelinden oluşmaktadır. Aylar önceydi. Ancak kursa katılışımız dün gibi hala aklımızda. Tanışma eğitimimiz, ilk dalış tecrübemiz, temel atışlar. SAT kursu adeta bir film şeridi gibi gözlerimizin önünden geçiyor. Botla süründük, kurbağa yedik, uykusuz kaldık. Psikolojik sınırlarımız zorlandı. Fiziken en zorlu şartlara direnç göstermeye çalıştık. Bazen yapamadık, bazen çok zorlandık. Bayılma aşamasına geldik. Ancak vazgeçmedik. Eğitmenlerimizin yirmi dört saat ilgisi, desteği ve öğrettikleriyle özel haftaya geldik. Özel hafta zorlu bir yoldu ve bu yolun sonunda ağlama patikası vardı. Patikanın ismini duyduğumuzda oldukça dikkatimizi çekmişti.
Burası sizden önceki kırk döneminde geçtiği bir SAT efsanesi. Burası ağlama patikası.
Biz de efsaneler arasına girmek istiyorduk. üç yüz elli kilogram yükle efsaneler arasına isim yazdırmak istiyorduk. Mazisi şanla dolu SAT komutanlığında özel haftayı bitirmemize son adımımız kalmıştı. Ağlama patikasını eğitmenlerimizin de yardımıyla tamamladık. Acıyı, başarıyı, gururu sözler değil, bu sefer gözler tarif etti.
Karaman işte bunlar. Bunlar <laughs> gerçek gözyaşı Karaman.
Misafir olarak bulunduğum bu kursta bu duygunun tarifi yoktu. Kurs arkadaşlarımla bir zafere imza atmak benim için büyük bir onurdu. Ağlama patikasından sonra özel haftanın sonuna gelmiştik. Özel haftayı başarıyla bitirmiştik. SAT kursu, Cehenneme Veda. Eğitime altı kursiyer devam ediyoruz.
Adamlar geldi. İşte bizim yetiştirdiğimiz adamlar bunlar.
Gerçekten tebrik ediyorum. Gerçekten.
Aferin. Geç sağa, geç sağa, sağa geç.
Sağa geç.
İndir bot. Hocam bu nasıl bir fizik kondisyon dersi hocam? Hiç koymadı hocam özel hafta adamlara.
Artık SAT olmaya bir adım daha yakınsınız. Tabii her şey bitmedi. Önümüzde daha çok eğitimlerimiz var ama SAT kursunun çoğu bitmiş sayılır. Ben artık sizlere timlerde yerlerinizi ayırabilirim.
Her başarı sabırla zamanı birleştirerek sağlanıyor. Bu işi başardığımızı kurs komutanımız da söyledi. Cehennem azabı gibi beş gün artık geride kaldı.
Evet, SAT olarak eğitilmeye artık hak ettiğinizi hepiniz gösterdiniz. Tebrik ediyorum. Can.
Dikkat hocam.
Seni tebrik ediyorum gerçekten.
Sağ olun hocam.
Yani e, buradaki tüm eğitimleri başarılı yaptın.
Sağ olun hocam.
Yani hak ettin yani şu anda oturup dinlenmeyi, bir şeyler içmeyi, güzel bir duş ve güzel bir yemeği hak ettin.
Hocam gerçekten altından kalktılar yani tek kelimeyle.
Sağ olun hocam.
Artık yani sen de aramızda olursan yani SAT gibi eğitimlere gidebilir.
Evet.
SAT eğitimlerini en son seviyesine kadar öğrenebilirsin.
Bitti artık. Malzeme saklamamıza gerek yok.
Sağ olun hocam. Sağ olun hocam.
Tekrar tebrik ediyorum.
İnanır mısınız? Oraya boşuna e, ağlama yolu dememişler. O yol gerçekten ağlatıyor. Ama ağlatan inanın e, sırtımızdaki yük değildi. Orada üç eğitmenimiz de bize zaman zaman yardım etti. Ve onlardan e, duyduğumuz destek sözleri aslında bu duygusal yoğunluğun yaşanmasına sebep oldu. Şimdi dinlenmeyi hak ettik. Bir kere alıştıktan sonra insana hiçbir şey zor gelmiyor. Özel hafta geride kaldı ve şimdi kaybettiğimiz enerjilerimize takviye zamanı. Eğitmenlerimiz bizi elleriyle besliyor.
Hadi hadi hadi.
Dinlendik, enerji takviyesini yaptık. Şimdi sıcak duş ve uyku vaktinde sıra. Eğitmenlerimiz bizi aracımıza bindiriyor.
Şekerler falan yanınızda kalsın, onu giderken yersiniz. Hadi geçmiş olsun tekrar. Dikkat edin.
Birliğimize doğru yola çıktık. Beş gündür sadece beş saat uyuduğumuz için aracın içinde hemen uyuyakaldık.
Takip et, takip et. Gel buraya, gel buraya. Buraya gel. Bitti mi sandınız? Bitti mi sandınız? Yat yere. Takip et, takip et. Takip et. Koş, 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 koş. Koş, koş. Yat yere.
Hadi be! Hadi be! Kalk ve koş! Devam, devam, devam! Sürün! Hadi, hadi, hadi! Sürün! Bir. Hadi. Hadi.
Bazı rüyalar kabusa dönüşebilir. Uykuya dalmıştık ama şu an savaş alanı gibi bir atmosferdeyiz.
Özel hafta aslen baştan sona oluşturulmuş bir savaş senaryosudur. Bu senaryo düşman topraklarında görev icra eden S A T kursiyerlere verilen görevlerin toplamından oluşur. Bu senaryo içinde düşman topraklarında yaşanabilecek bütün aksilikler ve olumsuzluklar mümkün olduğunca yaşatılır.
Evet, evet, evet.
Ne oldu, bu kadar kolay mıydı ha? Sürün, sürün, sürün! Ne yapıyorsun be?
Hadi, hadi.
Sürün, sürün, sürün! Bitti mi sandınız? Bu işi yapmak kolay mı?
hadi, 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 hadi.
Hadi, hadi,
hadi, hadi. Böyle mi öğrendiniz sürünmeyi?
Hadi, hadi, Hadi.
Böyle mi öğrendiniz?
Kalk ve koş.
Kalk ve koş. Kalk ve koş. Hadi, hadi, hadi yürü şu tarafa. Kalk ve koş.
Yat, kes kafayı.
Sana. Hadi.
Hadi. Hadi gücü. Hep arkalardasın. Hadi. Hep arkalardasın. Ateş geliyor. Hadi, hadi, hadi.
Bu bir rüya olmalı.
Hadi.
Özel haftanın bittiğini sanıyorduk ama özel hafta devam ediyormuş hala.
hadi, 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 hadi. Haydi.
Hadi. Hadi önde istiyorum seni. Önde istiyorum.
Sürün, sürün, sürün.
Yenilme korkusu insanı yenilgiye götürür. Bir S A T komandosu korkusuzdur.
Ne oldu, bu kadar kolay mıydı ha? Bitti mi sandınız? Bitti mi sandınız?
Bitmez bugün, bitmez. Bitmez. Sen bu işi bitiremezsin zaten. Sen ne olmayacak biliyorsun.
Yapamazsınız!
Bırak, ele başlar hocam bu, ele başlar. Kalk ve koş ayı. Kalk ve koş.
Hadi be! Hadi be! Kalk ve koş! Kalk ve koş! Hadi! Bitmez bugün, bitmez. Sen bu işi bitiremezsin zaten.
Artık sat olmaya bir adım daha yakın.
Dur kafayı kes! Mermi geliyor, kafayı keseceksin!
Zorlu doğa şartlarına, ıslak kıyafetlere, uykusuzluğa, yorgunluğa, eğitmenlerimizin yarattığı fiziki ve psikolojik engellere rağmen bu yoldan dönmeyi düşünmüyoruz.
Hayır hocam. Gittin mi? Hayır hocam. Niye gidemiyorsun? Gideceğim hocam. Gidemiyorsun işte. Giderim hocam. Gidemiyorsun. Gidiyor sevindik, gidiyor.
Bırakacak mısınız adamınızı be? Bırakın! Hey, ne yapıyorsunuz?
Hey bırakın.
Seni de alırım yanımda. Seni de. Hadi hocam. Hadi be bırak.
Bırakın be.
Bir SAT kursiyeri acı ve zora karşı güçlü bir savaşçı olmak için eğitilir. Deneyimli SAT komandolarından oluşan eğitmenlerimiz her birimizin çok daha güçlü ve çok daha cesur olmasını istiyor.
Hadi! Aşamayacak mısın engelleri? Hayır hadi be! Buradan seni bırakacak mi? Bırakın!
Devam, devam! Devam sürmeye Karaman hocaya kadar!
Kalıcıyım hocam. Neden geriden geliyor o zaman?
Ayağa kalk! Yapılacak hareket! Kalk kalk!
Fiziki ve psikolojik açıdan yetersiz görülen kursiyer hemen eğitmenlerin dikkatini çekiyor.
Biraz nefeslenmem lazım.
Birlik beraberliğinizi burada gösterin bari.
İnanın dünyada örneği olmayan bir kurs burası. Ağlayan vadiden sonra arabada uyuyup kaldık. Hep birlikte birliğe döndüğümüzü sandık. Hatta özel haftanın bittiğine dair de hocalarımız bize telkinde bulunmuştu. Ama ben şu an neler yaşıyoruz idrak etmeye çalışıyorum. Arabadan indik. Sis bombaları, ses bombaları, gerçek mühimmatlar, patlamalar ve buradayız. Onlar devam ediyor.
Bir işin geç olması hiç olmamasından iyidir. SAT kursiyerleri sabır, direnç ve azimle kursu bitirmek için her türlü engeli aşmakla mükelleftir.
Mermi geldi. Hemen yatacaksın yere. İlk mermi yere yatmak demektir. Öğrenemediniz mi?
Çakır bıraktı! Çakır bıraktı!
Çakır bırakmış Çakır. Kıdemli adamı bıraktı.
Bırakmaz hocam.
Kaldı. Avcılar ayırdı.
Sen zayıf halkasın. Sen zayıf halkasın. İstemiyorum.
Adamlarınızı bırakıyor musunuz? Hey, nereye gidiyorsun be? Nereye gidiyorsun?
Arkadaşımı alacağım.
Nereye gidiyorsun? Arkadaşın sizin için tehlikeli. Arkadaşınız sizi öldürür.
Hayır hocam.
O zayıf halka. Ondan hayır yok. Ondan hayır gelmez size. Anlamıyor musunuz?
Araba buraya kadar. Yeter.
Hayır hocam.
Bırak git, al kameranı git.
Hayır.
Ya, bırak, boş ver. Git prodüksiyonda.
Hayır. Hayır hocam.
O zaman koş.
SAT komandoları arasındaki bağ ölene kadar devam eder. SAT kursunda verilen eğitimlerde de kursiyerler arasında güçlü bir bağ oluşması için eğitmenlerimiz planlı bir şekilde bir arkadaşımızı yanımızdan ayırıyor.
Tamam tamam yeter yeter.
Hadi, bitti bu kadar.
tamam, Bir kurs komutanı aldı artık, bitti. Hey hey hey, sakin sakin. Tamam, bana bak, ayağa kalk.
Benim görevim zayıf halkayı aranızdan bulup ayıklamak. Bak şu anda kaç kişi kaldınız? Zayıf halkayı buldum.
Nereye gidiyorsun?
Arkadaşlarımın yanına hocam.
Arkadaşların tamam, hafta sonu görürsün zaten arkadaşlarını. Tamam. Hafta sonu görürsün arkadaşlarını, boş ver.
Zayıf halkayı buldum. Demek ki ben işimi düzgün yapıyorum.
Evet hocam. Hocam sıradaki o zaman şimdi de.
Şimdi sıradaki.
Bizim ihtiyacımız olan sen değilsin. Ya da ihtiyacımız olan şey sende yok.
Siz de onaylıyor musunuz adamın gitmesini?
Hayır hocam.
O zaman ne yapıyorsunuz burada be?
Ödemli. Evet hocam. Adamınız nerede? Koş! Koş! Koş!
Hadi, hadi.
Adamınızı getirin buraya.
Arkadaşınız bıraktı. Konuşun, vedalaşın.
Sevindik. Nereye gidiyorsun Sevindik?
Bir yere gitmiyorum.
Ee, niye buradasın o zaman? Hadi gidiyoruz.
Hadi.
Hey.
Gidiyoruz.
Hadi mi? Bıraktın kursta nereye gidiyorsun ya?
Bırakmadım hocam.
Nereye bırakmadın ya? Hocam bırakmadı bunu. Ben bıraktım demedim hocam.
Nereye gidiyorsun Sevindik?
Ben bıraktım demedim size.
Bir yere gitmiyorum Kıdemli.
Al aramızı hadi. Kaybol.
Kardeşiniz nerede? Nerede kardeşiniz? Hemen getir onu! Hemen getir, niye bırakıyorsunuz kardeşinizi?
Bir SAT komandosu görev aldığı operasyonda her türlü olumsuz şarta hazırlıklıdır. Eğitimlerde zaman zaman yaşatılan aksi durumlar, kursiyerlerin SAT komando olduklarında zorluklara göğüs gerebilmeleri içindir.
Karaman.
Dikkat hocam.
İyi şunu. Kaldır kolları.
Aman hocam boğulmasın.
Evet, çapraz giy, çapraz. Aman boğulursun, boğulursun.
Filmi geri saralım. Biraz önce eğitmenimizin beni suya batırdığında yaşadığım bu tedirginlik hem kurs komutanımızın hem de diğer eğitmenimizin dikkatini çekti. SAT kursunda eğitmenler bir kursiyerin korkularını yenmesi için her türlü desteği sağlıyor.
Hocam bu ayılar demir atmış.
Hadi daha hızlı.
Hocam dümen o dümen.
Hocam sancak mı iskele mi hocam?
Hocam söyle.
Sancak Alabanda.
Al aynen hocam.
Kıdemli.
O zaman dönsenize kumanda aldınız be.
Sancak Alabanda diyorum.
Çek.
Çek hocam.
Çek.
Otomatik pilot almış o.
Kıdemli.
Evet. Kalk ve koş, kalk ve koş. Hadi Can, hadi Can.
Eğer başarısızlık ihtimali varsa başarı ihtimali de hemen yanında duruyordur. Bu kursta önemli olan zafere inanmak ve başarmak.
Spor buldum hocam.
Hop yavaş.
Eberik, niye geç kalırsın düdüklere be?
Bak! Kafada taşınacak. Oh yeah.
Dengeli. Dengeli. Bak birbirine.
Düşürmeyin. Kopunu düşürmeyin.
Hadi, hadi, hadi.
Hadi.
Gir altına.
Hadi be.
Ortalar gir altına, ortalar.
Arka taraf hadi Fethi.
Hadi. Oo, patladı hocam, can patladı.
Hey neredeyim ben? Hadi, hadi.
Yapabileceğinin en iyisini yapmaya çabalamak bir kursiyeri başarıya götüren önemli bir faktördür. Ancak başarısız olmak bu işin doğasında da var. Önemli olan başarısızlıklardan ders çıkarmaktır.
Kaç defa söyleyeceğiz daha?
Sevindik, geç sağ tarafa.
Özel haftanın beşinci gününde sadece beş saatlik uykuyla SAT kursiyerleri eğitime devam ediyor. Her şey vatan için, her şey SAT komando olabilmek için.
Evet, Can, iyisin. Bak, artık koruman da var. Almasana. Sana benim gönlüm yok lan.
Saatlerdir plajda eğitim en zorlu şartlarda devam ediyor. Yüzüp kuyruğuna geldik ve bir kişinin aramızdan elenmesi demek, özel haftanın son gününde bizim için büyük bir kayıp demek.
Kaç saat? Kaç saat? Şu anda saat kaç? Kaç saattir böyle devam ediyoruz?
Uykusuzluk, açlık, yorgunluk ve hafıza kaybı nedeniyle zaman kavramını da yitirmiş olduk. Ancak tüm bu olumsuz koşullar eğitim yapmamıza asla engel değil.
Mazeret bulmasınlar hocam. Saydırsın Emre.
Aa hocam ya. Hocam bu hocam. Ben dedim hocam. Ben dedim.
Kim hocam zayıf halka?
Çetin hocam.
Zayıf halka kim?
Çetin hocam.
kırk bir tane şınav çekemeyen adam burada işi yok. Herkes kendi döneminin şınavını çekecek.
Bir,
Kaç ya?
Hocam üç diyorlar, başta başlar demek ki.
yirmi üç hocam. yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz.
Hocam onlar ne yapıyor arkadaşlar ya?
Hocam ilginç bir şey deniyorlar ya.
Hocam Çetin ya, gene Çetin.
Ayak ayak.
Bu işin kolay olmadığı net bir şekilde anlaşılıyor. Bu yoldan daha önce geçen eğitmenlerimiz de yıllar önce S A T kursunda zorlu eğitimleri tamamladılar. Bir kursiyerin dayanma seviyesini net bir şekilde biliyorlar. Bilinmeyen tek şey şu an nereye gittiğimiz.
Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Kes kafayı.
Şu yapraklardan kamufle yapın kendinize. Çabuk.
Yemek vakti. Oldukça kötü kokular gelen bir su birikintisinde kamufle olduk ve yemeklerimizi yiyeceğiz.
Hadi başla yemeğe, başla yemeğe, hızlı. Hemen başla yemeğe. Hadi hemen başla yemeğe. Hadi hadi. Ya neyi bekliyorsunuz ya? Hiçbir şey kalmayacak. Hadi be. Çıkar şunu. Kopar ağzından. Hemen ye, hemen ye. Başka yemek yok.
Baskın ve gergin ortamda kursiyerlerden beklenen gayret, S A T eğitmenleri tarafından saniye saniye gözleniyor. Endişe ya da sıkıntı hisseden bir kursiyer hemen eğitmenlerin dikkatini çekiyor.
Sevindik. Çıkar o patatesi, yiyeceksin. Evet kıdemli. Ban suya. Suya banarak. Yumurta tuzlu. Evet Sevindik sen de. Patates. Tuzlu yenir onlar. Ban tuza. Ban tuza. Evet. Evet şimdi tuzlu tuzlu evet.
Deniz komandosu iğrenme içgüdüsünü ortadan kaldırarak kaloriye dönüşebilecek her şeyi her durumda tadına bakmaksızın yemesi gerekir.
Niye koşuyorsun? Bu kadar besin, bu kadar protein, bu kadar karbonhidrat, bu kadar yağ, enerji deponuz olmuştur artık. Kaldığımız yerden devam. Evet.
Bitti. Buraya kadar. Özel hafta eğitiminiz bitti. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı hocam.
Bak. Sizi almaya geldiler. Sizi bu cehennemden çıkarmaya geldiler. Sizi bu vatan evlatları bu cehennemden çıkarmaya geldiler. Yanına gidebilecek misiniz?
Gideriz hocam.
O enerji var mı?
Var hocam.
O güç var mı?
Var hocam.
O kuvvet var mı?
Var hocam.
Beni burada mı bırakacaksınız?
Hayır hocam.
O zaman bu cehennemden çıkalım.
Çıkalım hocam.
Tamam.
Özel hafta sona erdi.
Evet.
Bir rüya gibi. Sat botu ileride bizi bekliyor.
Her yolun mutlaka bir sonu vardır. Eğitmenlerimiz bize özel haftanın sona erdiğini söylediler. Biz de inanmıştık. Siz de inandınız mı? Yeni bölümde görüşmek üzere.